Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Biz
Why?
C.
BYCreacts. Bugün bir throwback.
Throwback.
Kim?
Başka bir kraliçeden. Hande Yener. Benim Hande Yener'in en sevdiğim şarkısı. <laughs> Acele Etme şarkının ismi. Zaten görüyorsunuz da hangi şarkı react yapacağımızı. Hangi albümden? Hande Yener'in 3. albümü. Benim elimde de bulunuyor şarkı. Bakalım da ne şarkılar var başka? Kırmızı var.
Oh.
Kırmızı çok patlamıştı.
Evet.
Kırmızı, evet, çok.
Ama bence albümün en iyi şarkısı kesinlikle Acele Etme. Bana göre sanki Acele Etme Kırmızı'nın biraz arkası kalmış
Kalmıştı. Evet.
Hı hı.
gibiydi. Başka ne vardı? Bu yüzden çok güzel, hatırlıyor musunuz?
Aa, evet. O albümden doğru.
Armağan, Sezen Aksu şarkısı, çok çok beğeniyorum o şarkıyı. Acı Veriyor çok patlamıştı.
Evet.
Evet.
Mezarlıkta falan çıkmıştı ya böyle ama full make-up.
Hmm.
Klibini hatırlamıyorum hiç.
<laughs> Böyle karanlık siyah.
Ona da bakalım.
Evet, başka?
Hiç.
Şu an yazmıyor. Neyse, evet, gerçekten güzel albüm. Bence Hande Yener'in en iyi 3. albümü. Bence en iyi.
Üçüncü albüm sence? En iyi üçüncü albüm.
Evet, bence birinci apayrı zaten demiştim.
Ha. Hı.
İkincisi Hepsi Hit Volume 1.
Ha.
Çünkü o şarkı çok enerjik. Çok beğeniyorum. Gerçekten bütün şarkılar hit yani. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. İzleyelim.
İzleyelim.
Bir dakika ya. Hatırlıyor musunuz? 20 yıl özel çünkü. 20 yıl oldu bu şarkı çıkalı.
Bayağı oldu ve ben böyle düşününce kaç yaşındaydım?
Şaka gibi.
Oh my god. Hiç söylemeyelim, boş ver.
<laughs>
Ben hatırlamıyorum.
Sen hatırlıyor musun bir şeyler?
Hiç hatırlamıyorum.
<coughs> Ben çıktı seneyi hatırlamıyorum ama hani sonra patladıktan sonra hani böyle televizyonlarda çıkıyordu.
Şimdi ben de şöyle olmuştu. Ben 2000 yılında Sen Yoluna Ben Yoluma.
Hı hı.
Hı.
Yok yok, pardon, o değil. Yalanın Batsın patlamıştı.
Evet.
Sonra birkaç hit daha çıkardı. Şansın Bol Olsun ki onu ikimiz çok severiz.
Hı hı.
Sonra 2 yıl sonra Sen Yoluna Ben Yoluma çok patladı.
Hı.
Sonra herkes böyle ya bakalım Hande Yener bu nasıl, ne yapacak? Yine hit çıkarabilecek mi? Sonra bu şarkı çıkınca ben Kral TV'nin önündeyim. Zaten aparat bende oldu mu? Bende ya Kral Pop açık olurdu ya Number One Türk ya da işte Türk müzik kanalları.
Hı hı.
Bu çıktı, ben kriz geçirdim. Ya YouTube falan diyor, izleyemiyorum sonra.
Evet. Evet.
Saatlerce kaldım gene gelsin diye. Ve saatlerce kaldım hatırlıyorum TV'nin başında gene gelsin diye.
Biz eskiden şöyle yapıyorduk. Dediğim gibi YouTube'da yoktu ya. Siz biliyor musunuz bilmiyorum. Evde bir video recorder vardı.
<gasps> Evet.
Ha.
Televizyon da yoktu. Ne zavallıydık ya.
Bekliyordum. Bekliyordum ki onu kayıda alayım kasede.
Evet, sonra gene izleyebilirsin.
Gene izleyebilirsin, dinleyebilirsin.
Video kamerayla.
Hayır hayır. Kaset vardı ya eskiden.
Ha evet. Evet. Çekebiliyordun arka planda.
Türkçesini bana biraz yardım edin, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Recorder. İngilizce söyledik işte.
İşte neyse, anladınız siz onu.
Kayıt aleti.
Ben onunla yapıyordum. Hani sevdiğim klipleri bekliyordum çıkmasın. Saatlerce bazen bekliyordum.
Bizim evde yoktu. Ben o yüzden yapamıyordum galiba.
Bizde de yoktu.
Utanıyordum, babama da alalım diyemiyordum.
Hı hı.
Ama gerçekten hani ne zaman yazın çıkmıştı. Yaz başıydı sanırım. Ve ben yine şaşırmıştım çünkü klibi bir kere çok şaşırmıştım. Çok cesur gelmişti bana o zaman. Şimdi izleyeceğiz zaten.
Hı.
İtalya'da çekilmiş. Hatta bir dakika ya. Söz müziği Altan Çetin'e ait. Aranjeyi çıkarabilmiş miyim? Hemen bir bakmam lazım bir saniye. Aranjör Altan Çetin ve Ayhan Sayıner. Yönetmen Luca Tommasini.
Hı.
Okay.
İtalyan biri.
İtalya'da çekilen bir klip.
Hı.
Okay.
Zaten klipte de bir sürü model falan oynuyor.
Hı hı.
Çok güçlü, cesur bulmuş. Hele bir yerde <laughs> çilek yediği bir sahne var. O çok kötü geliyor bana.
Hiç hatırlamıyorum.
Ben de evde hep çilek yerken <laughs> eğer işte bir şarkı acele etme. Bilmiyorum ama tek ben değildim. O sahne kült yani. Ya klip de kült. Bir kere hani klipte böyle birkaç sahne var. Neyse ya, açalım söyleyeceğim ben şimdi.
Tamam.
Gördüğünüz gibi deliriyorum bu şarkıda. Bak şimdi.
Hadi bakalım.
Eğer istiyorsa kalp sonunu kendi seçer. Aşk yaşıyorsa
Sese bakar mısın ya? Şaka gibi. Bir de şimdi güm diye bir sound giriyor. Bize dance.
Hı hı.
O zamanlarda gerçekten çok harika gözüküyordu Hande Yener ki hala.
Kadın da evet o zamanlar bile hani tarzdı kadın.
Hı hı.
Çok tarz olmayan böyle tamam çok cesur bir klip. O zaman da bir sansasyondu.
Sensasyon.
Bak şimdi burası.
Ama <laughs> kendi yemiyor. Sana kim yediriyordu?
Kim bu el veriyordu.
Kimse olmadığı için kendi yediriyordu.
Belki kardeşime demiştim bana oradan bir el. Hele ki şu kıyafeti slow motion'da dönüşü var ya. Ben izlediğimde ben şok olmuştum. Çünkü o zamanlar Amerikan endüstrisini çok takip ediyorum. Britney Spears, Madonna.
Evet.
Bana çok şey geliyordu. Türkiye standartlarının üstünde.
Hı hı. Ya Hande Yener zaten öyleydi hep. Hala da öyle bence hani. Hep bir
Ya şimdi maskeler falan.
next step.
Şarkım burası zaten kült. Şimdi bir banyo sahnesi var. Orası çok haberleri falan.
Sen bayağı iyi hatırlıyorsun bu klibi.
Ya aşağı yukarı her gün dinliyorum. <laughs>
Sonunu kendi seçer. Aşk yaşıyorsa Yasakları deler geçer. Mahkum ettiremez
Burada gerçekten sesi çok aşırı şeymiş. Tam doygunluk seviyesinde.
Hı hı.
Firar serbest bende, istemeyen çeker gider.
Ne yapıyor bunlar? Aa, banyo sahnesi.
Hı hı.
Bir sahnesi.
Bizde ben <laughs> hiç unutmuyorum.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum.
İzine gitmiştik biz. Kardeşimle böyle para biriktirip internet kafeye gidiyorduk. Hemen bakıyordum acele etme. Hep böyle eleştiriliyordu.
Bir dakika. Benim aklıma bir şeyler geldi. Sen o çileği yiyordun ya, sen yalnız değildin.
Hande Yener'in o
Ben de banyoda, ben de banyoda böyle sen önünde kamera var.
beraber
Şarkıyı performans ediyorum.
Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor. Bilenin ve bana katlananı
Klip benim çok hoşuma gitmişti. Çünkü bu tarzda çok klip yoktu Türkiye'de 2004'tü.
Evet.
Çok fresh, çok modern gelmişti bana.
Daha çok Amerikan standartlarına uygun bir, evet.
Evet, daha çok benziyor. Hı hı.
Acele etme, bu aşk dediğin biraz zaman alıyor.
Hı hı. Böyle suyun altında. Evet, ben de söylüyordum. Evet.
Ay ama ben çilek sahnesini hiçbir sahne geçemez.
Ne rezildi, ne rezil. Bir dakika. O çilek sahnesini biz bir de mandalina ile yapmıyor muyduk?
He. O Womanizer kesin.
Womanizer onu.
O kiraz da ama. Kiraz olmadığı
Ama
Hayır.
için.
kiraz yoktu, mandalina vardı, onu yapıyorduk.
Evet. Paramız yoktu kiraz almaya. Bak şarkı neredeyse 5 dakika. Sıkıyor mu?
Hayır. Hı hı.
Şimdi bu kadın nerede burada? Böyle bir kulüp mü var?
İtalya'daydı ya.
Ama böyle bir kulüp gerçekten var mı?
Bilmiyorum. Varsa da gitmeliyiz bence.
Bence. <laughs> O yüzden soruyorum.
Bence şey çok güzel bir fikir. Böyle diyor hani yeni bir klip yapacağım ama İtalya'da çekeceğim.
Hı hı.
Değişik bir şey.
Başka bir yönetmenle, yabancı.
Evet.
Keşke daha çok hala olsa böyle. Mesela şeyi İtalya'da çekmişti. Aşkın Ateşi.
O İtalya'da mı çekilmişti?
O da İtalya'da, Roma'da emin değil. İtalya'da çekmişti ama. Hele kült sahne. Yıktım ortalığı, pop müziği alt üst ettim listeleri.
Kadında bir hava var ya.
Acayip.
Ne diyoruz?
Benim gidip kiraz yiyoruz.
Gidip çilek.
<laughs> Çilek yiyoruz.
Çileklik mevsim değil ama neyse.
Evet. Evet, puanlamaya gerek var mı bilmiyorum. <laughs>
Bak, klibi fazla hatırlamıyordum.
Hı hı.
O banyo sahnesinde evet beynimde kalmış.
Bir dakika, başka hangi?
Ama klip olarak da şimdi bugün, şimdiki zaman çekilse bu klip böyle.
Hı hı.
Belki tabii ki hani teknoloji daha ilerledi başka kameralarla falan. Bugüne uygun bir klip. Hani iyi eskimiş.
Evet, doğru.
Yani böyle diyorum da iyi eskimiş.
Hala şey yani.
I'm fresh.
Aktüel.
Hı hı.
Hı hı.
Başka 24 Saat diye bir şarkı var. O da pek çok güzeldi. Ya albümün şeyleri bile çok güzel. Yani evde olanlar bilir zaten, Hande Yener'in kemik kitlesinin genellikle evinde bulunan bir albüm.
Hı hı. Puanlıyor muyuz?
Puanlıyoruz.
Şimdi <laughs>
Ne? Tamam. 100 puan. <laughs> Yıldız.
yıldızları throwback'lere veriyor muyuz?
Ha.
Bence yıldızları throwback'e vermeyelim. O zaman hani yıldız kalmaz.
Hani yılın şarkısı.
Ha doğru.
Çünkü yılın şarkısı hani diyoruz.
Tamam, ben bir 10 puan vereyim de.
Okey.
10 puan.
Ben 9,5 veriyorum.
Aa, ben 10 veriyorum.
Hı hı.
Sanırım benim için bizim birlikteliğimiz burada bitmiş bulunuyor. <laughs> Nasıl 9,5 verin, şaka tabii ki.
<laughs>
Herkesin kendi görüşü.
Yani bence de saygı duymamız lazım.
Öyle. <clears throat> Ya <clears throat> Demet Akalın'a ben kaç vermiştim?
9 mu? 9 vermişti.
<clears throat> O yüzden evet buna da 9,5 veriyorum.
Yine iyi ver.
Bu çünkü benim için bir tık daha o banyo sahnesi yüzünden, o duş sahnesi yüzünden.
<laughs> O yükseltti puanları.
Şey
Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin en sevdiğiniz Hande Yener
şarkısı.
şarkısı hangisi? Yazın bize yorumlara.
Sizce bu albümdeki diğer favori şarkılarınız neler? Çünkü throwback 20 yıllık, tam 20 yıl oldu. Hatta geçti bile. Sizin anılarınız neler bu şarkıyla alakalı? Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.